Bismillah deyip başlıyorum. Şu ekranı biraz büyüteyim. Ders kaydımızı dersten sonra YouTube'a atıyorum. Yarım saat, bir saat içinde. Faktöriyel yani ünlem işareti. 5 faktöriyel demek 1'den 5'e kadar sayıların çarpımı demektir. 6 faktöriyel demek 1'den 6'ya kadar sayıların çarpımı demektir. 100 faktöriyel demek 1'den 100'e kadar sayıların çarpımı demektir. Şimdi faktöriyelde hani 5 faktöriyel 1'den 5'e kadar çarpımları ya. Mesela ben 5 faktöriyel yerine 5 çarpı 4 faktöriyel yazabilirim. Niye? Zaten şu 4 faktöriyel 1'den 4'e kadar sayıların çarpımıdır. Bir de burada 5 var. İkisini birleştirirsem 5 faktöriyel olur. Mesela 7 faktöriyel eşittir 7, 6, 5 faktöriyel diye yazarsın. Bitirdiğin yere faktöriyel koyarsın. Bu da olur. Bunu da yazabilirim. Mesela 9 faktöriyel eşittir 9, 8, 7, 6 faktöriyel diyebilirsiniz. Bunu böyle açabilirsiniz. Yani yukarı gitmez, aşağı iner. Hocam sesinizi kapatın. Lütfen rica ediyorum. Gülhan hocam, Çilem hocam. Sesinizi kapatır mısınız? Faktöriyel budur. Hemen şu kitapta sayfa 49'a bakalım. Bol bol soru var. Bu nevi soru çözelim. Şimdi bak. Ha bu arada soru çözmeye başlamadan önce 0 faktöriyel 1'dir. Net. 0 faktöriyel sonucu 1. Şimdi 0 faktöriyel, 1 faktöriyel, 2 faktöriyel, 3 faktöriyel, 4 faktöriyel işlemin sonucu kaçtı? Topla. 1 artı 1 faktöriyel 1. 2 faktöriyel 1 çarpı 2'dir. 1'den 2'ye kadar sayıların çarpımıydı. 1 kere 2. 2. 3 faktöriyel 1, 2, 3'ün çarpımıydı. 1 kere 2, 2, 2 kere 3, 6. 4 faktöriyel ise 1, 2, 3, 4'ün çarpımı. Bunu da çarparsan 24 yapar. Bunun sonucunu istiyor. 34 yapar. Anlaşıldı mı? Tamam, devam ediyorum. Geldim bölme işlemine. 8 faktöriyel bölü 6 faktöriyel. Sakın bunları bölmeyin. Yani açıp bölmeyin. Ne demek açıp bölmeyin? Yani bunu 8 faktöriyelin sonucunu bulma. Çok büyük bir sayı, gerek yok. Küçüğe benzet. Ne demek küçüğe benzet? Bunu şu aşağıdaki küçük sayıya kadar aç. Yazabilir miyim? Yazdım. Altta kim var? 6, 6 faktöriyel var. Bak 6 faktöriyeli birbirini götürdü. Burada 7 ve 8 çarpım durumunda 7 kere 8 56. Buraya kadar anlaşıldı mı? Küçüğüne göre gidin. Küçüğüne göre, küçüğüne göre. Küçüğüne göre giderseniz işiniz daha kolay.
Bak. Bölüyorsun bunu. 10 çarpı 9 faktöriyel bölü 9 faktöriyel artı 19 8 faktöriyel. Kim? Çünkü aşağıda 8 faktöriyel var. Bölü 8 faktöriyel. Bak 9 faktöriyeller gitti. 8 faktöriyeller gitti. Burada 10 kaldı. Burada 9 kere 10 kaldı. 9 kere 10 90. İkisini topla. 100 yapar. 100 yapar. 100 yapar. Geldim buraya aşağıya. Bak, bak, bak. Hocam burada ne yapacağız? Ortak çarpan parantezi vardı. Hatırlıyorsunuz değil mi? Ne demek ortak çarpan parantezi? Yine küçüğüne göre git. Şunu küçüğe kadar aç. Artı. Bunu da küçüğüne kadar kaç? 9 çarpı 8 faktöriyel bölü 8 faktöriyel. Kim ortak? Bak hepsi çarpım durumunda ama 8 faktöriyeller ortak. Al onu dışarıya. Burada 9 kere 10 90 artı bunu aldım 9 kaldı. Bölüsü 8 faktöriyel. Bak 8 faktöriyeller birbirini götürdü. 90 ve 9'u toplarsam 99 yapar. Buraya kadar anlaşılmayan bir şey var mı?
Hocam bir üst soruda şu tam parmağınızın üzerindeki yerde hani 10 faktöriyel bölü 9 faktöriyel dedik ya, orayı da biz yani genel anlamda hepsini 8'e kadar düşürsek sonuç değişir miydi?
Evet.
Yani 10 faktör
Hocam bunu 9 çarpı 8 faktöriyel yapsan sadece şuraya bir 8 faktöriyel yazmış olacaksın buraya. Onlar da birbirini götürecek.
Ha, yani sonuç değişmez. Tamam hocam.
Değişmez ki hocam. Amaç ne biliyor musun? Küçüğüne göre benzer ki sadeleşsin. Çünkü çarpma var. Çarpma olduğu zaman her türlü sadeleşme kolay. Sıkıntı var mı? Sıkıntı ne? Devam ediyorum. Şu yan tarafta bak, bak, bak. Diyor ki 7 faktöriyel eşittir m ise 7 faktöriyel artı 8 faktöriyel kaçtır? Zaten bu m cepte. Doğru mu? Artı. Ben bu 8 faktöriyel yerine LL 8 çarpı 7 faktöriyel yazamaz mıyım? Buna benzetiyorum çünkü. Bunu kullan demiş. 8 7 faktöriyel neydi? M'dir. 8 çarpı M. 8 çarpı M 8M yapar. 8M burada var. Bir tane de M burada var. Etti sana 9M. Bu kadar. Sonuna kadar basit. Gördünüz mü? Buyurun. Bak sevgili öğretmenim, değerli arkadaşım. Oran var burada. Bölme var. Sen bölmede sadeleştirme yapacaksın. Sadeleştirme yapabilmen için de çarpma olması lazım. Sen burada bunu böyle böldüğün zaman bu 8'ler gitti. Ha. Sakın kör olursunuz bak. Akşam akşam. Çünkü burada toplama var. Bunlar gitmez. Gitmesi için çarpma olması lazım. Kime göre alacağım hocam? Ben nasıl alacağım? A bu küçüğüne göre aç. A eşittir 7 faktöriyel 6 8 çarpı 7 faktöriyel. B eşittir. Tamam.
7 faktöriyel açarsam 8 çarpı 7 faktöriyel olur. Artı bu da 9 çarpı 8 çarpı 7 faktöriyel. B bölü A demiş bak. İkisini 7 faktöriyel parantezine al. İkisinde de ortak. Bak bunu aldım 8 kaldı. Bunu aldım 9 kere 8 72 kaldı. Bölüsü. Bunu aldım bak bak bak. Bunu aldım 0 kaldı derseniz dersten atarım vallahi bak. Burada 1 kalır. Bunu aldım 8 kaldı. Şimdi topla. Ha bunlar shooting. Bunlar birbirini götürdü. 72'den 8'i toplarsanız 80 yapar. A1 ile 8'i toplarsanız 99 yapar. A 80 bölü 9'dur. Ve fehmkir. Tamamdır. Otur değil mi?
Hocam tekrar anlatır mısınız bunu?
Dur demeden de dinlemiyor. Dinlemiyor. Hocam şurayı anladınız mı? Şunu açtım. Şu küçük olana göre gittim. Şu 7 faktöriyel. Bunu 8 çarpı 7 faktöriyel diye ayırdım. Bu B'yi şu 8 çarpı 7 faktöriyel. Burası da 9, 8, 7 faktöriyel diye ayırdım. Gördünüz mü? Şimdi 7 faktöriyeller ortak.
Evet.
B bölü A'ya mecbur yukarıya B yazacağım. Yani bunu yazacağım. 7 faktöriyelleri aldım parantezin dışına. Buradan 7'yi aldım 8 kaldı. Buradan 7'yi aldım 9 kere 8 kaldı. 9 kere 8 72'dir. Parantez içinde arada toplamı var yazdım. Şuradan 7 faktöriyelleri aldım dışarıya. Ortak çarpan parantezine. Buradan 7 faktöriyel aldım 1 kaldı. Buradan aldım 8 kaldı. 7 faktöriyeller birbirini götürür. Bunu toplarsan 80, bunu toplarsan 9 yapar.
Tamam hocam, teşekkürler.
Rica ederim. Daha bugün senin de dedikodunu yaptık Yağmur Hocam. Dur demeden de dinlemiyor. N faktöriyel, n faktöriyel, n artı 1 faktöriyel. Kim küçük? N mi n artı 1 mi? N artı 1 daha büyük. Küçüğüne göre gidiyorum bak. O zaman bunu 1 azaltıyorum. Bak şurası n faktöriyel. Artı şunu n artı 1 çarpı n faktöriyel bölü n faktöriyel diye yazabilirim. Bak hepsinde de n faktöriyel ortak. N faktöriyelleri alırsın dışarıya. Bak buradan n faktöriyel aldım 1 kaldı. Buradan n faktöriyel aldım kim kaldı? N artı 1 kaldı. Bölü. Burada n faktöriyel var zaten. Bak n faktöriyeller birbirini götürdü. Sadeleştirme çünkü arada çarpma var. Şu kaldı. Elimde bu kaldı. N artı 1 ile 1'i toplarsam 1, 1 daha 2. Başında artı var. Bir de n var. İşlemin sonucu n artı 2 yapar. Tamamdır.
Sıkıntı var mı? Bu tür sorularda şık varsa şıklardan daha kolay.
Hocam sondaki
Bu tür sorularda şık varsa şıklardan gidin.
hocam sondaki çarpım durumdaki n.
Neyi hocam? Çarpım durumundaki n değil ki. Bunlar toplama. Bunlar da birbirini götürdü zaten. Doğru mudur?
Sağ olun hocam, teşekkürler.
Rica ederim, bir imzamı atıyorum buraya hemen. Bu iş bu kadar. Ay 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 ay. Bak bu daha küçük. O zaman bunu buna kadar açıyorsun. Artı 1'den eksi 1'e geleceksin. Kaç adım gitmen lazım? 2 adım açman lazım. N artı 1 çarpı n çarpı n eksi 1 faktöriyel diye yazarsın. Küçültüyorsun. Küçüğe göre gidiyorsun. Bölü. Burası da n eksi 1 faktöriyel. Bak n eksi 1 faktöriyeller gitti. N çarpı n artı 1 90'mış. Yani sayıyı bir fazlasıyla çarpıp 90 bulmuş. N çarpı n artı 1 90. Hangi sayıyı bir fazlasıyla çarparsam 90 yapar?
9 ve 10 hocam. Olur mu?
9 kere 10. Evet, n buradan 9 olur. Bu kadar. Anlaşıldı mı? Oldu mu?
Hocam olmadı hocam.
Oldu hocam.
Hocam o 9'u başka bir şekilde bulabilir
Neden olmadı hocam?
Hocam
miyiz? Tahmini olarak mı bulmamız gerekiyor öyle?
hocam o benzetmeyi nereden getirdik?
Hocam
Hani n artı 1 çarpı n çarpı n eksi 1. Hani
küçüğe göre gidiyorum. Buna benzetiyorum. Ben n artı 1'den n eksi 1'e. Bak artı 1'den eksi 1'e gelmem için 2 adım gitmem lazım. Bir sıfırlarım bir de eksi 1'e inerim. Anladın? Bu sorularda şıklardan gidin.
tamam,
Bakın tekrar söylüyorum. Daha kolay yaparsın.
tamam.
Şıklar deneyin. Tamam.
Hocam n sıfır olarak mı algılayacağız?
Şıklardan giderseniz daha kolay. Hocam sıfır yapmıyorum. Bak şurası n artı 1 ya. Bir azalta azalta aşağı iniyorsunuz. Birer birer azaltıyorsunuz. Yani burası 10 düşün bak. N'e 9 verdiğini tamam mı? Cevabı 9. Bak bir 9 yazarsan 10 olur. 10 faktöriyel. Buraya 9 yazarsan 8 olur. Şimdi şu küçüğüne göre benzetirsen bunu birer azaltıp açıyorsun. 10, 1 azalt 9, 1 azalt 8. Bölü 8 faktöriyel. Bak şu 8 faktöriyeller gider. 9 kere 10 90 olur. Anladın mı?
Benzetiyoruz.
Benzetiyorsunuz. Küçüğüne benzetiyorsunuz. Yani bunu açarken de birer birer azalacak zaten. Üçer üçer, ikişer ikişer azaltamazsın. Kendi kafana göre azaltamıyorsun. Çünkü birden n artı 1'e kadar sayıların çarpımı demiş. Bir bir geri geleceksin. Bir bir küçülteceksin. Tamam.
Şimdi geldim bak.
O zaman şıklardan gitmek daha kolay olur.
Efendim hocam?
Şıklardan gitmek daha kolay olur o zaman hocam.
Şıklardan gidin. Bakın bu kafanız karışıyorsa bu tür sorulara şıklardan gidin. Bir 5 dakika uğraşacaksınız. Bahar hocam, sanırım küfür ediyorsunuz. Biz anlamıyoruz. Bilginiz olsun. Hocam anlamıyoruz. Sesiniz gidip geliyor. Dur demeden de dinlemiyor. Evet. Bahar hocam, konuşan arkadaşım kimse mesaj atsın lütfen, anlamıyoruz. Şimdi diyor ki n bir asal sayı. Pardon, x bir asal sayı. X ne olacak? Asal. Asal. Neymiş? Asal. Bak şurası asaldır. X'tir. Okey. Buna dikkat ediyorum. Burası asal olacak. Bazı arkadaşlar bana özelden soru atıyor. Hocam ben bu soruyu çözemedim. Burası 4. Bunu asala çevireceksiniz. Öyle çözülür. Asal. 9. soruyu anlatmıyorum hocam. Çok uzun. Daha önce de çözdüm. Bak buraya kadar çözümü var. Dikkat edin. Boşu boşuna kafanızı karıştırmanın anlamı yok. Bu tür sorularda şıklardan gidin. Daha kolay. 3 üzeri n faktöriyel. Burada ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Basit. 47'yi 3'e bölüyorsun. 47'yi 3'e böldüm. 15. Kalan 3'e böl 1. Şimdi bunları topluyorsun. 15, 5, 1. 15, 5 daha 20, 1 de elde 21. Burada n eşittir 21. Merdivenli sorular budur. Başka bir şey tenme. Geldim buraya. Bak. 25'i kaça bölüyorum? 2'ye. Asal mı? Asal. Bak bunu böyle de verir. 25 faktöriyel eşittir a çarpı 2 üzeri n diye de verir. İkisi aynı şeydir. Kafanız karışmasın. Şunu 2'ye böl. 25'i 2'ye böler 12 yapar. 12'yi 2'ye böldüm 6. 6'yı 2'ye böldüm 3. 3 de 2'ye bölünür. 1'e kadar gidiyorsunuz. 1 yapar bak. 1, 3, 6, 12. Topla. 1, 3, 6, 12. 10, 22 yapar. Buradan n eşittir 22. Bakın burada çözümü var. Anlaşıldı mı? Bölüyorsunuz. Ama tekrar söylüyorum. Bakın Kur'an hakkı için söylüyorum. Burası asal olacak ha. 8 olmaz. 9 olmaz. Onu asala çeviriyorsunuz. Aç çevirdim. Ha geldim buraya.
38 faktöriyel x çarpı 2 üzeri olduğuna göre x'in en küçük değeri için y kaçtır? Burası en küçükse burası en büyüktür. Zaten soruda der y'nin en büyük değeri kaçtır? X'in en küçük değeri kaçtır? Bu küçükse bu büyüktür. Bu küçükse bu büyüktür. Okey, tam tersi. 38'i kaça bölüyorsunuz? 2'ye bölüyorsunuz. 38'i 2'ye böldüm 19. Doğru mudur? Değildir. Nereye 9? Devam ediyorsun. 1'e kadar devam ediyorsun. 19'u 2'ye böldüm 9. 9'u 2'ye böldüm 4. 4'ü 2'ye böldüm 2. Şu 2'yi 2'ye böldüm 1. Ha, şimdi bunları topluyorsun. Tamam. 19 artı 9 artı 4 artı 2 artı 1. Bu 1'i buraya ekledim. 20, 29, 6 da burada 35 yapar. Ve fahmkir. Anladınız? Ama merdiveni sorular bunlardır ha. Dur demedim.
Hocam bu kadar güzel anlatana denk gelmemiştim. Tane tane neyin nereden geldiğini söylüyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Emeğinize sağlık hocam.
Rica ederim hocam, ne demek. Devam ediyorum.
Hocam bu soruyu bir daha geçer misiniz?
Buna mı? Hocam.
Evet hocam.
Tamam. Yandım bakalım aşkım. Dedim ki şuradaki faktöriyel yanındaki sayıyı buradaki asala bölüyorsunuz. 38'i 2'ye böldüm 19. Bitmedi. 10'u da 2'ye bölüyorsun. 19'u 2'ye böldüm 9 yapar. Şurada kalanlar seni ilgilendirmiyor. Yani 2 kere 9 0 kalır. Buradan 1 kalır. O seni ilgilendirmez. 9'u 2'ye böldüm 4. 4'ü 2'ye böldüm 2. 2'yi de 2'ye böldüm 1. 1'i bulunca bitiyor. Şimdi şuradakileri topluyorsunuz. Tamam mı? Toplayın bunları. Bak 19 artı 9 artı artı 5 yapar. Tamam. Sıkıntı var mı? Sıkıntı yok. Aynı mantık. 100'ü 5'e bölüyorsun. 20. Tekrar 20'yi 5'e böl. Kaç yapar? 4 yapar. 4 5'e bölünür mü? Bölünmez. O zaman kalır. 20 ile 4'ü topla. 24 yapar. Yani sen 1'den 100'e kadar sayıları yazıp birbiriyle çarparsan bu 1'den 100'e kadar olan sayıların içinde 24 defa 5'i kendisiyle çarpıyorsun. Adam sana aslında bunu soruyor.
Diyor ki 1'den 100'e kadar sayıları birbiriyle çarparsan içinde kaç tane 5 var o çarpımların içinde? Bak mesela 10'da var. 10'da eşittir 2 kere 5 gelir. 20'de 2 çarpı 2 çarpı 5. Bak buradan 5 gelir, buradan 5 gelir. 15'ten 5 gelir, 25'ten 2 tane 5 gelir. Böyle 1'den 100'e kadar 24 tane 5'i yan yana yazıp çarpılmış gibi olur. Kalkıp onu tek tek açmaya gerek yok. Direkt bölüyorsun, çıkıyor. Bak bu da aynı mantık. 81'i 5'e bölüyorsun. 81'i 5'e bölersen 16 çıkar. 16'yı 5'e böldüm, 3 çıktı. 3 5'e bölünmez. Şu ikisini toplarsın. Şu ikisini toplarsın, 19 yapar. Şimdi buna benzer böyle farklı bir tabanı olan bir soru vardı. Şurada göstereyim size bak. Bak diyor ki X ve Y pozitif tam sayı olmak üzere Y eşittir 30 faktöriyel bölü 4 üzeri X. Bakın ben size dedim ki burası asal olacak. Bunu asal tabana çevirirsin. Ben bu 4 yerine 2 üzeri 2 yazamaz mıyım? Üstünde de x var.
Yazabiliriz.
2 üzeri 2x. Şimdi 2'ye böl. Bulduğun sonucu x'e değil de 2x'e eşitle. Başka bir şey yok. Çünkü burada bulduğumuz sonuçlar sadece x'e, n'ye, a'ya, b'ye eşitken burada da 2x var. Çünkü üstünde ne var? 2x. 30 bölü 2. 15. 15 bölü 2 7. Doğru mu? 7 bölü 2 3. 3 bölü 2 1. Şimdi bunu topla. 10, 25, 26. 26'yı buldum. Kime eşit? Şu yukarıdakine eşit. Bu yukarıdaki 2x değil miydi? Benden neyi istiyor? X'i istiyor. Her tarafı 2'ye böl. Şşt. X buradan kaç olur? 13 olur.
13.
Tamam. O kadar. Bitti. <clears throat> Tamam mıdır? Bakın şurada sayfa 51'deki soruları size göstereceğim. Ders bitmeden şu birkaç çeşit soru var. Onu da bitireyim. 25'i 7'ye bölersen x'i bulursun. 1'e kadar tabii bu merdivenli şekilde. 5'e bölersen de y'yi bulursun. Sıkıntı yok. Bak ikisi de asal. Şurada kim var? 50 faktöriyel. 50'yi 3'e böl m'yi bul. 5'e böl n'yi bul. 7'ye böl p'yi bul, topla. Tek tek vermemiş. Üçünü birlikte vermiş. Gördünüz mü? Başka bir şey yok. Şimdi geldim buraya. Bak mantık bu. Hep aynı şekilde bölüyorsun ama merdiven şekilde olacak. Ona unutma. Şimdi geldim buraya. Bakın sayfa 52'de yukarıda soru var. Diyor ki 150 sayısının sonunda kaç basamak sıfırdır?
Size bilgiyi veriyorum. Sondan kaç basamağı sıfırdır? Ve <clears throat> şu ifadede sondan kaç basamağı 9'dur diye sorduğu zaman o sayıyı 5'e böl. 5. 150 bölü 5. Kaç çıkar? 30. Bitmedi. 30'u da 5'e böl. Kaç çıkar? 6. Bitmedi. 6'yı da 5'e böl. 1. Şimdi bunları topla. Kaç yapar? 37. Kaç tane basamak sıfırmış? 37 tane basamak sıfırdır. Anladınız? Sıkıntı yok. <clears throat> Geldim buraya. Diyor ki sondan kaç basamağı 9'dur? Yine 5'e bölüyorsun bunu. 65'i 5'e böldüm 13. 13'ü 5'e böldüm 2. Şu ikisini topla. Şu ifadeden 65 faktöriyelden 1 çıkartırsan sonundaki 15 0 9 olur. Niye biliyor musunuz? 10 eksi 1 9 yapar. 100 eksi 1 99 yapar. 1000 eksi 1 999 yapar. 10.000 eksi 1 9999. Bakın bir tane 0 var, bir tane 9 oluyor. İki tane 0 var, 2 9 oluyor. 3 tane 0 var, 3 9 oluyor. 4 tane 0 var, 4 9 oluyor. Yani sonunda kaç tane 0 varsa hepsi 9 oluyor. O zaman sondaki 0 sayısını bulursan bu iş biter. Bu kadar. Bak aynı mantık.
0 için 5 kuralı geçerli değil mi?
Evet hocam, sonunda kaç sıfır varsa buluyorsa 5'e bölüyorsun. 1 çıkarıp kaç 9 kalıyor diyorsa gene 5'e bölüyorsun. Çünkü sıfır sayısı kadar 9 elde edersin. Bakın sağlaması da burada.
Tamam hocam.
Anlatıyorum. Bak 250 faktöriyel eksi 1 kaç basamağı 9'dur. 250'yi 5'e böl 50. 50'yi 5'e böl 10. 10'u 5'e böl 2. Artık 2 5'e bölmez. Bunları toplarsın. Kaç yapar? 62.
62 hocam.
Bu kadar. Bitti. Hah, geldim buraya. Son iki çeşit soru var. Bunu da anlatayım. Bitireyim. Hocam burası 15 asal değil. Burası da 6. Bu da asal değil. Bu 15'i ben 3 çarpı 5 diye yazamaz mıyım? Üslü sayılardan. Yazabilir miyim? Ve ben bu 6'yı da 2 çarpı 3 diye yazamaz mıyım?
Orada mısınız? Yazabilirim.
Evet hocam.
Yazabiliriz hocam.
Şu büyüğünü alıyorsunuz. Bunu açıyorsunuz. Asal çarpanları şekilde. Büyüğünü alıyorsunuz. Büyüğünü alıyorsunuz. 40 bölü 5. 8, 8 bölü 5, 1. Şu ikisini topla. X buradan 9 olur. Yine açtım bunu bak. 2 ve 3 diye yazılır. Büyüğünü alıyorsun. Anladınız mı? Mesela 14 olsa, şurası 14 olsaydı 2 çarpı 7 derdim. 7'ye göre giderdim. 10 olsa 2 çarpı 5 derdim. 5'e göre giderdim. Mesela kaç olsun? 33 olsa burası 3 çarpı 11 değil mi? Büyük olan kim? 11'e göre gidersin. Büyük olana göre gidiyorsun. Şunu alıyorsun ama burası asal olmadığı zaman. 3'e böleceğim 50'yi. 16. 6'yı 3'e böl 5. 5'i 3'e böl 1 yapar. Şimdi bunları topla. Ne yapar? 22. Küçüğüne göre gitmiyorsunuz. Büyüğüne göre gidiyorsunuz. Tamam mı arkadaşlar? Bu kadar. Faktöriyel konusu budur. Size bir soru yazayım. Bugün bana bir arkadaşımız özelden attı. Dedi ki bir bakalım bunu bulabilecek misiniz? 0 faktöriyel artı 2 faktöriyel artı 4 faktöriyel artı 6 faktöriyel artı 80 faktöriyel 5 ile bölümünden kalan kaçtır? Kalan kaçtır? Çok büyük sayı. 80 faktöriyel çok çok büyük bir sayı. 5 ile bölümünden kalan kaçtır? Bu sorular var. 10 ile bölümünden kalan kaç? 4 ile bölümünden kalan kaç? 3 ile bölümünden kalan kaç? Doğru mudur? Şimdi buradan sonra 8 faktöriyel.
Toplamak işlemi mi yapacağız?
Hocam bu çıkmış soru muymuş acaba?
Ortak, ortak ne olacağız?
Efendim hocam? Hocam hiç ortaya girmeyin.
Çıkmış soru muymuş acaba?
Anladın mı?
Merak ettim.
Yok hocam buna benzer sorular var kitaplarda var.
Hocam
Bakın şu alt hayır.
80'i 5'e böleceğiz.
Şu 6 faktöriyelin içinde 5 çarpanı var mı?
Hocam iki mi?
Hocam bir dinleyin.
Hocam
Evet var hocam.
8'in içinde var mı?
var hocam. 5 faktöriyele kadar, ya 5 faktöriyelden sonrası tam bölünüyor. 5 olduğu için.
Bitti. Hiçbirini alma. Bölünüyor zaten. Kalan yok. Bunlara bakarsın.
Diğerlerini de topluyoruz.
0 faktöriyel 1.
1'e eşit.
Faktöriyel 2. Bu da 24 yapar.
2, 4,
Topla bunu. 27.
27. 5'e böldüğümüzde 2 kalıyor.
27'yi 5'e böl. Bu kadar.
2.
Olur mu?
10 ile bölümünde dese bunu 10'a bölersin. 8 ile bölümünde dese 8 burada var artık. Çünkü burası 24 yapıyor ya, artık bitiyor. Bunu alırsın. Anladınız mı? Şu faktörün içinde şu bölünen ara varsa alma artık. Çünkü tam bölünür. Anladınız? Bu. Başka bir şey yok. Kalkıp 80 faktöriyeli bulamazsın. Çok büyük bir sayı. Çarpma sen 3 gününü alır.
Hocam o soruda 8 ile bölümünden deseydi 6'yı ilerletip 8'de mi arayacaktık?
Hayır hocam, 4'ten itibaren var. Çünkü bu 4'ün içinde 1, 2, 3, 4, 2 kere 4 yok mu? 8.
Ha, evet.
6'da da 5, 6 yine 2 kere 4 var 8. 4'ten sonrasına bakarsın. Tamam.
Savaş hocam bir dakika kaldı.
Aynen hocam, zaten kapanacak. Ömer hocam.